Azıcık geri durun azıcık. Elleri vurun vurun da azıcık geri durun. Sevdam nerede? Komiser bana sevdamı bulun. Sevdam nerede?
Zor abi.
Komiser bana sevdamı durun. Ha buradan at beni, in altına tut beni. Kafam biraz iyi oldu da bu akşam uyut beni, bu akşam uyut.
Ey gidi fındıklıları, ey gidi yeni sular, ey gidi yeni. Ey gidi fındıklıkları, ey gidi yeni sular, ey gidi yeni sular. Yeşil çimenlerinde horan etti mi kızlar, göğ suyun suyuna dat veriyordu. Ruklar Ayşem gelsin aklına da ettim sevdalıklar, ettim sevda.
Gelsin Ayşem aklına da yettim sevdalıkları, yettim sevda.
Ayşe olmasın ya.
Sevdalı olsaydı da sevdiğimi bilirdi, sevdiğimi bilir.
Ben değilim söyleyen.
Sevdalı olsaydı da sevdiğimi bilirdi, sevdiğimi bilir.
Var ol Ahmet.
Gavura yalvarsaydım gavur yola gelirdi, gavura yalvarsaydım gavur
Bunu.
Benim bir büyüğüm.
yola gelirdi. Kemençemin üstüne vururum tırak değil.
Ha bu uşağı bir daha vereceğiz.
Kaç defa dedim sana kız kocanı bırak değil.
Baro!
Kaç defa dedim sana da kocanı bırak değil, kocanı bırak.
Var ol Ahmet. Yaşa Ahmet. Geriye burada yetişiyor ya. Şef yetişiyor.
Hadi. Konuş bakayım. Güzel tutsana. Havdaki kirazlardan abaz koysana. Emre, havdaki kirazlardan.
Gaz ya şişelerde de duruyor, köşelerde duruyor.
Köşe.
Gaz yağı şişelerde de asılı köşelerde asılı köşe.
Miyim bilmem ne var Ayşe'lerde.
Dünyada doyamadım ne var Ayşe'lerde.
Ayşem Ayşeme rakı koyun şişeme der mi acaba anası da kurban enişteme kurban.
Der mi acaba anası da kurbanım enişteme,
Var ol komiserim var ol.
Var oğlum dede.
kurbanım eniş.
İki yakayı sakla, iki yaka, daha iki yaka, iki yakamız var yani.
Aynen.
Zamana dedim abi siz
Hani o İstanbul iki yaka.
Bu.
Onu ayarlarız sonra.
Ha zamanı geldi.
Evet. Evet.
<laughs>
En iyi ıslak mendil. Ahmet'im tekrar hoş geldin.
Sağ ol.
Ulan biraz.
Hadi bakalım hadi Emre.
Güzel yeğenim.
Şerbet, şerbet.
Al Emre. Sana kardeşim. Of.
Afiyet olsun abi.
Ne oldu?
Dayıcım afiyet olsun dayıcım.
Sensiz ne günüm var?
Ya beni çok işliyoruz bu akşam bak.
Sensiz ne günüm var?
Yok dayı yok, bu akşam su gibi gidiyor.
Beni eve kim götürecek?
Şeref abi.
Erzurum Spor.
Efendim?
Dayım diyor ki beni eve kim bırakacak?
Kim? Muharrem abi mi diyor?
He.
Ben varım da.
Aha. Sağlam var.
Şerefe ben önceden dedim canım, tamam. Ha bu gaydeye bir kulak verin ama bak.
Evet.
Asma altı değil burası Mustafa. Konuşacaksan Ahmet'in can oraya.
O şu anda asmanın üstüne bile çıktı.
100 lira var mı?
Bak Ahmet.
Tabii bak var diyor. Orijinal değil mi? Orijinal. 300 lira var yanımda bilmem sonra. Bundan alırız 200 lira. Yarın vereceğiz.
<coughs> Gideceğim Torulla, ben yorula yorula.
Önemli değil mi?
Gerçekten de Trabzon'dan Torul'a giderken yolu
Gidiyor mu?
Gideceğim Torulla, ben yorula yorula.
Yok buna çek.
Konuştum nazlı yarlan, 2 dakika zorulla. Konuştum nazlı yarlan, 2 dakika
Keşem.
Bu da bitmiş.
zorulla.
Ha?
Nereden iyileştim sana, eyledin beni aşık. Daha peşine düşmem, kafam darmadağın.
İstiyor musun?
Varol!
İçeride yok mu daha? Var mı daha?
Bu gaydeye iyi kulak verin hemşerim. Bulamazsınız bu gaydeyi bak.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Vallahi bulamazsınız.
Aynen öyle.
Bulamazsınız bu gaydeyi.
Yok. Yeni yeni.
Ayakkabımın altı kösenle dur kösenle.
Ayakkabımın altı kösele dür kösele.
Rakı içmek çok kolay, buradan kalkmak mesele.
Buradan kalkmak mesele. Rakı içmek çok kolay, buradan kalkmak mesele.
Nereden iyileştim sana?
Kız ettim beni aşık, dokunmayın Murat'a, kafa karma karışık.
Var olacağım. Bu türkü dinlemiştim ben çok eskiler hala bulamadım. YouTube'da da yok. YouTube'da da bulamadım.
İçeride salatalık falan var.
Kapattım sol şeridi, yetişemiyorum.
Tezgahın üstünde salatalık var. Dolapta kavun karpuz var.
Seni sevdim seveli, deli geziyorum deli.
Seni sevdim seveli, deli geziyorum deli.
Yetişemiyorum sana kız, kapattın sol şeridi.
Sana yetişemiyorum, kapattın sol şeridi.
Kapattın sol şeridi. Nereden iyileştim sana?
Kız ettin beni aşık, dokunmayın kuşuma, kafa karma karışık.
Eyledin beni aşık, damayın kumaşa, kafam
Nereden rast geldim sana, koç ettin bizi aşık. Dokunmayın bu koça, kafa karma karışık.
şu kocada kafa
Var ol, var ol. Sen çekiyorsun abi, bunu bana gönder.
Kemençemin telleri burgalidir burgali.
Kemençemin telleri Bulgaridir Bulgari.
Allah alsın kocanı, etsin seni dulgari.
Allah alsın kocanı, etsin seni dulgari.
Yaşamadım böyle şey, gelmemişti başıma. Yıktın gülen dünyamı,
Lanet olsun aşkına. Yaşamadım böyle şey, nereden geldi başıma? Yıktım bütün dünyamı, lanet olsun aşkına.
Alagavur'dan Mehmet Bayraktar'dan gelen bir 50 TL'yi.
Abi buraya koyun, buraya koyun. Öyle akortumuzu bozuyoruz.
Sıkıntı yok abi.
Bak, akortu bozmadan koyacağım parayı. Öyle mi Murat'ım?
Yetimin parası da yenmez ama.
Yok, olsun.
Var ol hocam.
Arkasına aşağı saçları örük örük.
Arkasından aşağıda saçları örük örük.
Beni beğenmiyordu,
Aldığını görürük, beni beğenmiyordu. Aldığını görürük. Kız arkandan aşağı saçların kadar kadar. Anan sevmezdi seni, Murat sevdiği kadar. Kız arkandan aşağı saçların kadar kadar. Anan sevmezdi seni, koçun sevdiği kadar. Nereden rast geldim sana, kız ettin beni aşık. Dokunmayın Murat'a da kafa karma karışık. Uşaklar, asma altına gideceğiz muhabbete. Öyle yok.
Orada bir asma altı olmuş hocam.
Var ol Murat.
Orada bir asma altı olmuş yani.
La bu gaydeyi parayla dinleyebilirseniz namerdim ya.
Oturduk buraya, kararı delim kararı.
Oturduk ha buraya, kararı delim karar.
Anan bir sen sevdalı kız seni sırtın masarları.
Sana rakı vereyim ben, gel.
Anan sevdalık birse seni arkama sarar.
Vereceğim usluya belimde bıçakları.
Bana da versin bana. Son olması lazım.
Bu akşam sessiz içeri Erzurum uşakları.
Ne diyeyim uşakları vereceğim ya belimde kuşakları.
İyi içtim. 6 duble içtim ben. 7 yani.
Bu akşam sessiz içer dadaşın uşakları.
İnanılmaz keyifliyim. İnanılmaz keyifliyim. 10 duble 11 duble içerim yani her türlü.
Muharrem dayı da içti bu akşam.
Sen niye öyle? Gel bakalım abi yeğenim. Al yeğenim, al araya bakayım al.
Al al Ahmet al.
Al.
Ahmet'e mi?
Al gel. Al da yeğenimizi, ne öyle gizli tut.
Ben diyorum da amca gelmiyor.
Acan cevap verir mi? Yar sorduğum soruya.
Verir mi cevap Murat? Yar verdiğin soruya.
Çalınmıyor iz canda böyle kuru kuruya. Çalınır
Çalınmıyor komiserim böyle
Hemen.
böyle kuru kuruya.
kuru. <laughs>
Alıyorsan al beni, alma demek ne demek? Bak şimdi kuduruyu komiserim sizin Mehmet.
Şarjı da bitmedi ya.
Bu da 15 yaşında liseliler gibi durmadan mesaj yapıyor ya.
Görele, görele. Görele, görele.
Aha.
Hocam.
Buzlu.
Ne bu?
Abime ispatlamaya çalışıyorum da 50 lirayı almam lazım.
Murat abi. Ses yok.
Dalı çıkacağız mı yani?
Kürşat gitti mi?
Onun işi vardı, erken ayrıldı hocam.
Gitti mi o?
Şikret senin
Senin
Of of. Of of. Yağmur yağar çiseli, esiyor sabah yeli. Ben dalda bir elmayım da düşüren alsın beni, düşüren. Ben dalda bir elmayım da düşüren alsın beni, düşüren alsın.
Ulan Emre Ayvaz. Hadi bakalım.
Of of! Yağmur yağıyor yağmurda al başına çek beni. Sen demedin mi bana da su yolunda çek beni, su yolu.
Tabi lan.
Gavurun kıçuvazı da doldurur su cuvazı. Yesem doyurur beni sinen uç cuvazı. Yesem doyurur beni de boğazın az çuvazı, boğazın az.
Altın gibi kumaş, Murat Kumaş.
Tabi lan.
Yaşa be.
Şarkı değil mi Emre? Arkamda.
Of of! Oy dereler derelerde açıldı pencereler. Sen de girsen de unut kız ben neler gördüm neler, ben neler. Sen de girsen de unut ben neler gördüm neler, ben neler.
Devam et.
Çektim bana balli de oynamadı yayları. Aklına geliyor mu, aklına geliyor mu da uyayla havaları, uyayla hava.
Bak. Emre.
Ha, daha az daha. Daha az doktor.
Bize çalarken çalarlar diyor Emre.
Berkay Bey'e bak.
Bana diyor ki 10 numara hacı ya.
Var olsun Murat Kumaş.
Allah'ım diyor.
Altın gibi kumaş.
Yaşa.
Emre bana ismini diyor ki sen diyor kızı bırak diyor. Bırak diyor.
Of of! Ha buradan görünür de Bekir'in kıranı da Bekir'in. Ha buradan görünür Bekir'in kıranı. Adım da vuracağım yeriyle oturanı da yeriyle. Adım da vuracağım yeriyle oturanı da yeriyle.
Var olsun Mustafa Koç.
İyi değil.
Nenem la ilahe illallah.
Evet Mustafa Koç.
Of of!
Canını yerim Salih abi.
Balkonlardan bakıyor da gözleri çakır yolu da göz. Bakıyor balkonlardan gözleri çakır yolu. Sakın kapıya çıkma kız, ortalık çakal dolu da ortalık çakal. Sakın kapıya çıkma, ortalık çakal dolu da ortalık.
Ortalık çakal dolu da ortalık çakal.
Hayır, halam selam söylüyor.
Aleyküm selam de halana. <laughs>
Abi atmak serbest değil ha.
Yok. Atma yok.
Atacak mı?
Atma yok.
Yok yok.
Taktım taktım.
Ben atayım mı?
Yok.
Of of!
Şaka yaptım. Beni herkes ciddiye aldı ha.
Kapısının önünde ah taylaları taylalarda ah tay.
Kapısının önünde taylalar taylalarda taylalarda.
Kapısının önünde ah taylaları taylalarda ah tayla. Katip Şadi'den kalma bize bu gaydalarda bize bu gay.
Kulakları çınlasın ondan kaldı gaydalar da ondan kaydı gay.
Of of! Kadırga çarşısına oturdum karşısına. Bilmiyordum sevdalık kız sen getirdin başıma da sen getirdin.
Sen getirdin.
Sevdalık bilmiyordum sen getirdin başıma da sen getirdin.
Sen getirdin başıma da sen getirdin bana.
Yüküm sırallı kumaş, yol aldım yavaş yavaş. Ben aha gidiyorum, çık yoluma helallaş. Bir daha şu evine de gelmez Murat Kumaş da gelmez.
Gelmez Varol! Bilmez de bu Samsun'a da gelmez bak Murat Kumaş da gelmez bak Murat Kumaş.
Ha. Tuncer Hoca.
He he. Mustafa amca.
Taktım taktım taktım.
Güzel hocanın kaydesi.
Of of! Hiç mi dilin dönmüyor da seviyorum demeye? Mecbur muyuk Erzurumlu her akşamı içmeye de her akşamı? Mecbur muyuk uşaklar her akşamı içmeye de her akşamı? Sistanların ıssızdır, görünmüyor dumandan. Allah'ım ayırmasın da bizi dinden imandan da bizi dinden.
Dinden imandan da bizi dinden ayırmasın Allah'ım bizi dinden imandan da bizi dinden.
Amin.
Of of! Su akıyor, akıyor da akıyor ışık ışık. Su akıyor, akıyor da akıyor ışık ışık.
Akıyor da akıyor şıkır şıkır.
Benim sevdiceğime de çuval giyse ya kışı da çuval giyse ya. Benim sevdiceğime çuval giyse ya kışı da çuval giy.
Onun gaydası mı? Var ol dede. Mesafeyi koru dede.
Erkekler de koruyor da.
Taktım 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 şov.
Şıp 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 şıp.
Vallahi şov. Billahi şov hocam.
Of of! Heyledim koyunumu da nazara nazara. Seninle ikimizi de bir koysunlar mezara da bir koysunlar mı? Duman aldı bürüdü,
Üstümüze yürüdü.
üstümüze yürüdü. Sen orada ben burada, böyle ömrüm çürüdü de böyle ömrüm çürüdü.
Ay!
Bir taş attım dereye, dere kesti sesini. Ha bu kaybana kayda da kesiyor nefesini.
Var ol! Var ol kardeşim benim. Var ol.
Var ol Murat abim.
Ay şimdi bir gayda daha. Ah.